Deprem bölgesinde hem vatandaşlarımıza onlara destek olmak moral yönünden hem de güvenlik ve huzur için oralarda görev yapacaksınız. Bu göreviniz esnasında vatandaşa karşı daima şefkatli olun, onlara yardımsever olun. Yakaladığınız olur, güvenlik, huzurla ilgili bazı konular olabilir. Onlara müdahale ettiğinizde mutlaka kanunun el verdiği yetkiler çerçevesinde müdahale edin. Bu konulara çok hassas olun arkadaşlar. Gittiğinizde birbirinize gene aynı şekilde dayanışma içerisinde mutlaka birbirinize destek olun. Orada görev yapacağınız diğer arkadaşlarımıza da aynı şekilde. Görev dönüşü hepinizi bu şekilde bu sayıyla kimseyi geride bırakmadan sağ salim burada tekrar bekliyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Biraz sonra ilimizin de yetkili birim amirleri de gelecek. Hep beraber uğurlayacağız sizi. Araçlarda kalacaksınız. Mecburen şartların el verdiği ölçüde. Mutlaka yanınıza müdür arkadaşlarımız gerekli malzemeleri verdiler. İhtiyacına binaen. Hava şartlarıyla mücadele edeceğiz. Doğa şartlarıyla mücadele edeceğiz. Ve görevin gerektirdiği her türlü şartla mücadele etmeye zaten mesleğe girerken hazır olarak bu inançla girdiniz. Ve aynı şekilde devam ediyorsunuz. Burada nasıl mücadele ediyorsak, görev yapıyorsanız.